Buradan devre mülk sahibi olduk. Aldık daha doğrusu. İlk defa geldik. Ama çok memnunuz. Kış ayında niye tercih ettiniz diye soracak olursanız, kışın tadını çıkartalım diye. Yani yazın insanoğlu her yerde tatilini yapabilir. Onun için bizim evimiz sıcak, havuzlarımız sıcak, banyo yapabiliyorsun istediğin an, istediğin saatte. Çok rahat bir ortamı var. Çok güzel. Onun için memnunuz.